Huzur ve güvenlik toplantısında tarih ve kültür hazinesi Gönüller Şehri Adıyaman'dayız. Sözlerime başlamadan önce Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sayın Sırrı Süreyya Önder'e bir kez daha Allah'tan şifalar diliyorum. Değerli basın mensupları, biraz önce valimiz, emniyetimiz, jandarmamız, mülki idare amirlerimiz ve güvenlik birimlerimizle bir toplantı gerçekleştirdik. Hedefimizdeki yapılanmaların başında uyuşturucuyla mücadele geliyor. Bu amaçla biliyorsunuz sadece geçen hafta hem sınırlarımızın ötesinde hem de yurt içinde iki büyük operasyona imza attık. Bunlardan ilki Orkinos Bulut Operasyonuydu. Teknik ve takip hazırlıkları sekiz ay süren bu operasyon ulusal ve uluslararası boyutta uyuşturucu madde
Mülki idare amirlerimiz ve güvenlik birimlerimizle bir toplantı gerçekleştirdik. Hedefimizdeki yapılanmaların başında uyuşturucuyla mücadele geliyor. Bu amaçla biliyorsunuz sadece geçen hafta hem sınırlarımızın ötesinde hem de yurt içinde iki büyük operasyona imza attık. Bunlardan ilki Orkinos Bulut Operasyonuydu. Teknik ve takip hazırlıkları sekiz ay süren bu operasyon ulusal ve uluslararası boyutta uyuşturucu madde ticareti yapan ve bu suçtan elde ettikleri gelirleri aklamaya çalışan dört farklı organize suç örgütünün üst düzey üyelerine yönelikti. Operasyonu Avrupa Polis Teşkilatı Europol ile kurduğumuz güçlü işbirliği sayesinde Türkiye dahil beş ülkede eş zamanlı olarak gerçekleştirdik. Bu operasyonda yurt içinde ve yurt dışında toplam iki yüz kırk üst düzey organize suç örgütü üyesini yakaladık. Önceki gün ise başkentimizde sokak satıcılarına yönelik Cumhuriyet tarihimizin en büyük operasyonu olan Narko Kapan Ankara operasyonunu gerçekleştirdik. Bu operasyon için ekiplerimiz altı ay tüm çalışmalarını büyük bir titizlikle sürdürdü. Her bir satıcı için, burayı tekrar ediyorum, her bir satıcı için teknik takiplerimizi yaptık ve suçları delillendirdik. Ve sonuçta operasyon kapsamında aynı anda altı yüz yirmi altı, altı yüz yirmi altı farklı adrese baskınlar düzenledik. altı yüz elli dört sokak satıcısını gözaltına aldık.
Değerli basın mensupları, ülkemizde bu kabine dönemimizde iki yüz tonun üzerinde uyuşturucu madde, çeşitli nevide uyuşturucu madde ele geçirdik. yüz seksen milyon adet uyuşturucu hap, bu da çeşitli türde altmış beş bin dokuz yüz on sekiz şahıs tutuklandı bugüne kadar. yirmi dördü uluslararası olmak üzere iki yüz altmış yedi uyuşturucu organize suç örgütü çökertildi. Adıyaman'da bu kabine dönemimizde uyuşturucu ile ilgili dört yüz elli dört operasyon yaptık. iki yüz doksan şahıs tutuklandı. yüz elli dokuz şahsa adli kontrol verildi. Adıyaman'da yapılan bu operasyonlarda yüz on beş kilo uyuşturucu madde, yirmi dört bin uyuşturucu hap yakaladık. Uyuşturucuyla mücadeledeki kararlılığımız, uyuşturucu satıcılarına apaçık bir meydan okumadır. Mücadelemizin arkasında sadece istihbarat ve teknik takip yok. Peki başka ne var? Aslında en önemlisi. Arkasında evlatlarımızın anneleri, yani anne duası var. Babaların umudu var. Gençlerimizin tertemiz geleceği var. Çünkü biliyoruz ki satılan bir gram uyuşturucu, tek bir hap bir hayatı maalesef karartabiliyor. Biz bu karanlığa izin vermeyeceğiz. Hiçbir güç, hiçbir yapı, hiçbir karanlık ağ evlatlarımızı zehirleyemeyecek. Kim bu suça bulaşıyorsa, kim gençlerimizi hedef alıyorsa bedelini mutlaka hukuk önünde Allah'ın izniyle verecek. Buradan tüm vatandaşlarıma bir çağrım var. Bu bir seferberlik. Uyuşturucuyla mücadele sadece polisimizin, jandarmamızın, sahil güvenliğin değil, aslında milletçe, topyekün bir savaş. Evlatlarımıza birlikte sahip çıkacağız. Mahallelerimizi, caddelerimizi, sokaklarımızı hep birlikte, el birliğiyle koruyacağız. Ve buradan Bir çağrıda bulunmak istiyorum tekrar. Sokağınızda, mahallenizde şüpheli bir durum gördüğünüzde, her zaman bunu ifade ediyorum. Doğru olup olmadığına hiç bakmayın, araştırmayın. Bize, bize haber verin. yüz on iki emrinizde, güvenlik güçlerimiz emrinizde. Bir yazılımımız var. Bu gelen telefonları kaydeden, işleyen Narvas sistemimiz var. Bu sistemle birlikte gelen her türlü uyuşturucuyla ilgili gelen her türlü bilgi kayıt altına alınıyor ve biz onları her birini yapmamız gereken işlem ne varsa bilin ki onu gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla birlikte güçlüyüz ve birlikte kararlıyız diyoruz. Kıymetli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde büyük ve güçlü Türkiye idealimiz doğrultusunda durmadan, duraksamadan çalışmaya devam edeceğiz. Şimdi bu sabahki yapmış olduğumuz toplantıda Adıyaman'la ilgili bazı bilgiler biraz daha detay olmak üzere kişi ve mal varlığına yönelik katalog suçlarla ilgili arkadaşlarımızdan briefing aldık. Her gittiğimiz huzur toplantılarında olduğu gibi şunu ifade etmek istiyorum ki iki bin yirmi dörtte Türkiye'deki kişilere karşı işlenen on katalog suçta yüzde doksan sekiz virgül bir aydınlatma oranı vardı biliyorsunuz. Türkiye ortalaması. Yani her yüz suçun doksan sekizi aydınlatılmış, adalete teslim edilmiş. Aynı oran Adıyaman'da da var. Bunu gördük ve Adıyaman'da bizim en önemli arkadaşlarımızdaki performans kriter, kriter olarak talimatlandırdığımız ve takip ettiğimiz nedir? Önleyici olmak. Yani olay sayılarını düşürmek. Bu noktada da biz Adıyaman'ın aynı kişilere ve mal varlığına karşı iki bin yirmi beş yılının ilk üç ayına baktık. Türkiye'deki ortalamamız civarında olay sayılarını önlediklerini, düşürdüklerini gördük. Aydınlatmayla da ilgili yine iki bin yirmi beşin ilk üç ayına baktık. iki bin yirmi dört iki bin yirmi üçün ilk üç aylarıyla kıyasladık. Yine iki bin yirmi dört ve yirmi üçün tam yıllarına baktık. Bu kadar detay çalışıyoruz ve hem emniyetimiz hem de jandarmamız kıymetli valimizin önderliğinde ilçedeki mülki, ilçelerimizdeki mülki idare amirlerimizle beraber şehrimizin huzur, güvenlik ve esenliği ile ilgili gerçekten güzel çaba içerisinde olduğunu, bunun da rakamlara yansıdığını görüyoruz. Mal varlığına karşı değerli basın mensupları aynı aydınlatma Türkiye ortalaması civarında olduğunu gördük, müşahede ettik ve mal varlığına karşı olay sayılarını azaltma, yani düşürme noktasında da aynı hassasiyeti yakaladıklarını e, görüyoruz. Burada e, şunu söyleyeyim, başta dolandırıcılık olmak üzere hemen hemen her suç türünde şükürler olsun ki burada polisimiz kendi bölgesinde, jandarmamız kendi bölgesinde aşağıya doğru bunları baskılıyor ve bunu başarmışlar. Onu ifade etmek istiyorum ve e, bu, buradaki aydınlatma ile ilgili olan e, süreçte, yani madem ki suç olmuş, bir an önce bunu aydınlatayım ki faillerine götüreyim, adaleti, adliyeye bunları teslim edeyim noktasındaki duruşları da aynı Türkiye ortalaması, hatta bazı kalemlerde onlardan daha iyi olduğunu ifade etmek istiyorum. Hapisle ilgili aranan kişilerin yakalanmasıyla ilgili Adıyaman'da hem emniyetimiz hem de e, jandarmamız gerçekten çok dirayetli ve hızlı, netice odaklı çalışıyorlar. iki bin yirmi dört yılında U Y A P'a düşen hapis yakalamalarla ilgili tüm suç türlerindeki hemen yakalayıp götürüp teslim etmede yüzde doksan iki doksan üç bandını yakalamış vaziyettedir. Burada rakam vermeyeceğim ama arkadaşlarımıza bir talimat vererek ayrılıyoruz. Henüz hapisle ilgili aramaları devam eden az sayıda bir rakam var. Onlarla da ilgili bir talimat, onlar da bize bir söz verdiler. Bu süre bittiği zaman bunu Adıyaman'la ilgili inşallah hep birlikte açıklar, size e, güzel bir müjde vereceğiz. Ruhsatsız silahla ilgili, yakalamalarla ilgili yeni mevzuat da çıktıktan sonra, yani iki ile dört yıl arasında değişen ceza ile ilgili kanun çıktıktan sonra da arkadaşlarımızın yakalamalarında hayli bir artış olduğunu görüyoruz. Buradan vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Ruhsatsız silahla ilgili, hapisle ilgili, yani adliyenin değerlendirmesi ama ceza ağırlaştı, daha caydırıcı oldu. Bununla ilgili arkadaşlarımız her fırsatta e, vatandaşlarımızı ikaz ediyor. Ben de ekranları başındaki kıymetli vatandaşlarımız ve Adıyamanlı hemşehrilerimi e, uyarmak istiyorum. iki bin üç ve iki bin yirmi beşin bugününe kadar kasten öldürme ile ilgili sadece bir faili firar var. Onunla da ilgili nasıl çalıştıklarını ve yakın zamanda onunla da ilgili netice alabileceklerini benim inancım tam. Ve faili meçhulle de ilgili iki bin üç iki bin on üç arasında dört faili meçhul var. Onunla bile özel Detay çalışan arkadaşlarımızı biz tekrar görevlendiriyoruz. Jandarmamızın çok başarılı bir e, ekibi var. Ali Çardakçı Paşa'mızla birlikte daha da güçlenen JASAT timlerimiz var. Nerede on yıl, on beş yıl önce süreye hiç bakmıyoruz. Halen meçhul olan bir kasten öldürme varsa JASAT kendi bölgesinde olanlara hemen oraya, Emniyet Genel Müdürümüz Mahmut Bey de hemen ekiplerini oraya gönderiyor ve biz bu noktada sözümüz var hemşerilerimize, vatandaşlarımıza aydınlatılmamış bir faili meçhul kasten öldürme bırakmamak noktasında kararlıyız. Uyuşturucu rakamlarını paylaştım değerli arkadaşlar. Trafikle ilgili rakamları da aldık ama ben burada daha fazla vaktinizi almamakla ilgili e, güvenlik personeli, yani emniyet ve jandarma ile ilgili Mayıs yirmi beşte tayin dönemimiz, buranın ihtiyaçlarıyla ilgili hem genel komutanımız hem genel müdürümüz burada. Onlara talimat verdik, değerlendiriyorlar. Bu tayin döneminde yine Adıyaman'ın, Adıyaman şehrimizin ihtiyacı neyse bu noktada yardımcı olacağız. Araçlarımızla ilgili geçen sene ilk etapta verdiğimiz yeni araçlarımız vardı. Şimdi eski araçlarımızı yeni araçlarımıza dönüştürmeyle de ilgili hem kendimiz hem yerel imkanlar hem hayırsever oda, iş insanları vesaire onlarla beraber buranın hem emniyetin hem de jandarmanın değerli arkadaşlarım araç imkanlarına da yeniden bir soluk vereceğiz. Biz iki gün bir olmadan çalışıyoruz. altı yüz yetmiş beş bin İçişleri ailemiz tüm karavatanda, aynı zamanda sahil güvenliğimiz dört yüz yetmiş bin kilometre karelik deniz vatanda. Bulunduğumuz yerde suç işlenmesini önlemek, olduysa yakalayıp adalete teslim etmek ama huzur ve güven her noktada aynı şekilde vatandaşlarımızın rızasını, beğenisini, destek ve hayır dualarını kazanacak şekilde olmak üzere biz cansiperhane çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Ben ekranları başında bizi izleyen vatandaşlarımıza ve bizi misafir eden, hasreten Adıyamanlı kardeşlerime, hemşerilerime e, teşekkür ediyorum. E, huzur daim olsun diyorum. Allah huzurdan ayırmasın diyorum. Ve ikinci seneyi devriyesinde buradaydık biliyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte, onun teşrifleriyle. Adıyaman'ımız Asrın birlikteliği ve asrın dayanışmasıyla ilgili diğer depremzede kardeş şehirlerinde olduğu gibi gerçekten her gün bir önceki günden fevkalade güzel bir noktaya doğru gidiyor. Biz bugün AFAD'la da ilgili başta valimiz, vekillerimiz ve e, AFAD başkanımız ve arkadaşlarımız bunlarla da ilgili bilgileri aldık ve gördüğümüz şey şu, maşallah diyoruz. Ve göreceksiniz bu yılın sonunda Adıyaman'da hak sahibi olarak ev, iş yeri, ahır ve başta İçişleri Bakanlığı olmak üzere burada hizmet sunumundan etkilenen bakanlıkların kamu binaları olmak üzere bunların tamamı ama tamamı hizmete açılacak ve kıymetli Adıyamanlı hemşerilerimizin hizmetine sunulacaktır inşallah. Ben tekraren kıymetli hemşerilerimize sevgilerimi, saygılarımı diliyorum. Allah huzurdan ayırmasın diyorum. Teşekkür ediyorum.
Çıkalım mı?